Eşarilerin büyük imamlarından Fahreddin er-Râzî tefsirinde bazı sorular soruyor. Şimdi diyor ki mesela Yusuf krala gitti dedi ya, bana görev ver, ben hazinelerin başına geleyim. Yusuf nasıl diyor gidip görev istedi? Hani İslam görev istemeyi hoş karşılamıyor. Niye diyor mesela kafirden istedi? Hani İslam kafirden velayet almayı hoş karşılamıyor. Niye sabretmedi diyor. Yani kral ona güzel bir şey dedi, biraz sabretseydi diyor. Hemen dedi bana görev ver. Niye sabretmedi buna diyor. Nasıl kendini övdü diyor. İnni hafizun alim. Yani ben güvenilir ve işini bilen koruyucu bir adamım dedi. Niye inşallah demedi? Yani beni göreve getirirsen ben güvenilir bir adamım derken neden inşallah kelimesini kullanmadı? Tam 7 tane soru zikrediyor Razi. Yani Yusuf peygamber nasıl bunları yaptı? Bütün sorulara topluca bir cevap veriyor. Diyor ki bütün soruların cevabı şudur. El aslu fi cevabi hâzihil mesaili enne tasarrufe fi umuril halqi kâne vâciben aleyhi. Çünkü diyor insanların işlerinde tasarruf etmek Yusuf'un üzerine vacipti. Yani diyor Yusuf senin benim gibi bir adam değil. O bir peygamber olması hasebiyle birazdan söyleyecek onu da zaten. Toplumun sorunlarıyla ilgilenmek, toplumun sıkıntılarını gidermek onun üzerine vacip. Çünkü o bir peygamber, insanların işlerini yönetmekle görevlendirilmiş. فَجَازَ لَهُ اَنْ يَتَوَصَّلَ اِلَيْهِ بِأَيِّ طَرِيقٍ كَانَ. Bu şimdi onun üzerine gerekli olduğu için bu göreve ulaşmak için hangi yol olursa olsun diyor, bu yola tevessül etmesi onun için caiz olmuştur diyor. İnnemâ kulnâ inne zâlike tasarrufe kâne vâciben aleyhi. Yani bu tasarruf vacipti dedik ya biz diyor onun üzerine. Bunun belli sebepleri var. Birinci sebebi ne? El-evvel ennehu kâne rasûlen hakkan minallahi teâlâ ilel halk. Çünkü o Allah tarafından bütün insanlara gönderilmiş olan bir elçi. Elçi bir peygamber idi. Ve'r-rasûlu yecibu aleyhi riayetu masalihil ummeti bikadril imkan. Ve Resulün ümmetin maslahatlarını imkan dahilinde gözetmesi onun üzerine vaciptir. Devam ediyor. İki, çünkü diyor Allah ona vahiy ile şunu bildirdi. Bir kıtlık olacak, bir darlık olacak ve eğer birileri bu işi üstlenmezse bütün insanlar helak olabilirler. Allah azze ve celle bunu ona bildirdi. Yani sen yapmasan bir başkası olsa bütün toplum helak olabilir. Yusuf Aleyhisselam bu vahiy ile aldığı bilgiden ötürü böyle bir işe talip oldu diyor. Üçüncüsü de diyor insanlara faydayı ulaştırmak, yani hak edenlere faydaya ulaşmak ve zararı onlardan def etmek bu akılda mustahsen olan, övülen bir şeydir. Yani şimdi bakın Razi ne yaptı? Yusuf Aleyhisselam'ın bir peygamber olduğunu, vahiy ile kendisine bazı bilgilerin verildiğini ve bu vahiy ile bildirilen sorunu çözmek için başka da bir yol olmadığından dolayı Yusuf peygamberin bu yola tevessül ettiğini söylemiş oldu. Peki Razi devam ediyor. Şimdi Allah dedi ya biz Yusuf'a temkin verdik, yeryüzünde dilediği gibi hareket ediyor. Bu dilediği gibi hareket etmekten kastı ne? Bunu da bu cümlede açıklıyor. Diyor ki yedullu ala ennehu sara fil mulki bihaythu la yudafi'uhu ahadun ve la yunazi'uhu munazi'un. Buradan anlaşıldı ki diyor Yusuf Aleyhisselam mülkte öyle bir konuma ulaştı ki ne kimse ona karşı çıkabilir ne de kimse onunla çekişebilir. Yani bir şey söylediğinde herkes ona boyun eğmek zorunda. Bel sara mustakillen bi kulli ma şa'a ve arad. Yani ne isterse, O konuda müstakil olduğu ve müstakil bir hale geldiği anlaşılır. Demek ki Razi'nin kafasında, bir Eş'ari imamının kafasında bir peygamberin böyle bir göreve geldiğinde Allah onu nasıl bu göreve getirmiş? Müstakil. Dilediği gibi hareket ediyor ve hiç kimse onun hükmünde onunla karşı karşıya gelemiyor.